Değerli abonelerim, sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlarım ve bizi izleyen muhterem kardeşlerim. Öncelikle mübarek Kurban Bayramı'nı ülkemize, milletimize, ailelerinize, hepinize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Bugün değişik bir konu ele almak istiyorum. Bu motokuryeler konusu sanki yapılmakta olan vergi kanunları Türkiye'nin bütçe açığını motokuryelerden alacağımız vergilerle <laughs> kapatacakmışız gibi bir şey içerisinde heyecanla basında yer aldı. Motokurye konusunu şöyle ele almak istiyorum. Türkiye'de yaklaşık 1 milyonun üzerinde bugün motokurye var. Bunun ne anlama geldiğini şöyle yapalım. Aileleri, çoluğu, çocuğuyla belki 3-4 milyon kişi bu işten ekmek yiyor. Onun için gerçekten önemli bir rakam. Özellikle pandemi döneminde bu motokurye, paket servisleri dediğimiz husus çok daha derinlik kazandı ve hayatımıza girdi. Neden girdi? Trafiğin yoğun olduğu bölgelerde bir yerlere paket ulaştıracaksanız veya bu paketlerinizin en hızlı şekilde trafikte gitmesini istiyorsanız motokurye hayatın vazgeçilmezleri oldu. Bu dünyanın her tarafında da böyle. Şimdi motokurye hizmetleri iki şekilde oluyor. Bunlardan birisi bir iş yeriyle anlaşıyor motorlu bir arkadaşımız. Diyor ki ben sizin paketlerinizi dilediğiniz adreslere teslim ederim. Bu yapılan anlaşmada hem motor için bir kira alıyor günlük, işte kilometre başına olabilir, benzin fiyatı gibi olabilir. Hem de kendisi belli bir günlük ücret alıyor. Bu ikisinin dışında bazen götürülen paket sayısına göre de ekstra bazı ödemeler yapılabiliyor. Ama bu hizmeti alanlar gelir ve kurumlar vergisi mükellefi iş yerleri, iş adamları, lokantalar, aklınıza neresi geliyorsa dağıtım şirketleri diyelim. Bunlar eğer böyle bir anlaşma yapmışlarsa zaten vergiyi kesmek zorundalar. Niye? Ödedikleri kişinin adına bir gider pusulası düzenliyorlar. Düzenlenen pusulada katma değer vergisi de var. Ayrıca Gelir Vergisi Kanunu'nun 94. maddesinin 13. fıkrasının D bendine göre de hizmet alımı olduğu için %10 stopaj kesintisi yapılıyor. Demek ki bu noktada vergilenmeyen herhangi bir konu yok. Eğer ama siz gider pusulası düzenlemeden açıktan ödemeler yapıyorsanız tabii ki ciddi bir gelir kaybı olur. Gelelim ikinci kısmına. Eğer bu işi yapan arkadaşlarımız kendi motorlarıyla bir takım hizmetler veriyorlarsa, hizmet satıyorlarsa o zaman aynı şekilde bu kişilerin vergilenmesi noktasında devletin elinde başka bir imkan var.
Bu da bizim basit usul dediğimiz ticari kazanca uygulanan bir usul. Gelir Vergisi Kanunu'nun 46. maddesinde bu tanımlanmış durumda. Ve özellikle 51. maddede bir örnek olarak vereyim. 51. maddenin 10. fıkrasında 14 kişi ve kendisiyle yolcu ve insan taşımacılığı yapanlar basit usulde vergilendirilir diye bir detay var. Bu neyi kapsıyor? Bizim taksi esnafımızı kapsıyor. Şimdi taksi esnafımız bu şekilde basit usulde vergilenirken eğer şahsi olarak kendileri böyle bir hizmet veriyorlar ve gelir elde ediyorlarsa bunlara da basit usulde vergilemek mümkün. Peki bunu yaparken nasıl yapacaksınız? Yine Gelir Vergisi Kanunu'nun Hazine ve Maliye Bakanlığı'na verdiği yetki dahilinde veya 13. fıkraya bir hüküm ifade konarak, eklenerek bu iş giderilebilir. Ama şunu iyi vurgulamak gerekiyor. Bir bardak suda fırtına koparmanın anlamı yok. Çünkü hizmet alanlar gider pusulalarını düzenleyip eğer bunları vergiliyorlarsa ayrı bir vergilemeye gerek var mı? Bunun üzerinde tartışmak gerekir. Vergi kanunları dinamiktir. Değişen zamana uyar ama değişmeyen ilkeleri ve prensipleri vardır. Bunu daha önceki yayınlarımda söylemiştim. Bizim Gelir Vergisi Kanunumuzun 9. maddesi özellikle vergiden muaf esnafı düzenlemiştir. Örneğin hurdacılar, kağıt toplayıcıları vergiden muaftır. Ancak bunların topladıkları bütün bu tekrar dönüşebilecek malları, malzemeleri bir yerlere teslimleri stopaja tabidir. Yine orada ne çıkıyor karşımıza? 94. maddenin 13. fıkrası, 13 numaralı fıkrasının C, Ç bentleri çıkıyor. Orada %2'lik bir stopajla nihai vergileme olmuş oluyor. Kim yapıyor? Hurdacılardan veya kağıt toplayıcılarından bunu toptan alan kişi vergisini kesiyor. Belki şu yapılabilir, bu da çok doğru bir şey olabilir. Bunları vergiden muaf esnaf içerisinde gene bizim Gelir Vergisi Kanunu'nun 9. maddesinin 11 numarası fıkrasında Maliye Bakanlığı'nın yetkisine dayanarak bu fıkrada bir tanımlama yapılabilir. Yani motokuryelerin yapmış olduğu hizmetler. Karda, kışta, yağmurda koşturan, efendim en süratli şekilde trafiğin sıkıştığı yerlerde hizmet veren bu arkadaşlarımızın vergi vergi diye canlarını sıkmaktan ziyade basit usulde vergileme, yani kendileri çalışıyorlarsa basit usulde vergileme. Yok, zaten bir yere bağlı olarak çalışıyorlarsa şu bile mümkün. İş yerinin motosikletleri vardır.
Orada bunlar sürücülük yaparlar. Yani şoförlük yaparlar. Bunların ücretleri de yine gider pusulası düzenlenerek hallolur. Ama Türkiye'nin bu bütçe açıklarını bu şekilde kapatmayı falan düşünüyorsak bunlar yanlış. Bu arada yeri gelmişken bir şey daha vurgulamak istiyorum. Bakıyorum efendim yurt dışına çıkış harçları 150 liradan 1500 liraya. Ya hani bu ülkede enflasyon o kadar yüksek değil falan deniyordu. Ya 10 katı. Yani bunu 150 liradan 200 liraya veya 500 liraya çıkarsanız olur da 1500 liraya çıkartmak 10 katı bir rakam. Yani bunu acaba kim düşünüyor? Neden böyle yapmaya çalışıyorlar? Ya diğer bir ifadeyle söyleyeyim. 5 dolar iken 50 dolara çıkmak gibi bir şey. Yani biz bütçe açıklarını bir yurt dışına çıkış harçlarıyla falan mı kapatacağız? Veya motokuryeleri vergilendirelim derken zaten ortada bir vergi var. Çünkü bunlar bir yerlere hizmet satıyorlar. Ama bu sattıkları hizmetin karşısında bir belge düzenlenmiyorsa bence devlet öncelikle onların peşine düşmesi lazım. Ayrıca kendi çalışanlar için de benim önerim çok basit. Basit usulde vergilendirilecek sistemin içerisine dahil edilir bu olay ve bunlar defter tutacak, belge yapacak falan gibi bir hususta tartışılmaz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Daha güzel bayramlarımız olacak, daha güzel günlerimiz olacak milletçe. Hepinizi öpüyorum. Keyifli günler diliyorum.